Hepinize merhaba. Şimdi kalemliğimi toplayacağım. Çünkü kardeşim kendi eşyalarını da koymuş içerisine. Yani 5 taşlarımız falan da var şu an. Şimdi tek elle açma çabası. Bakın. Açtım. Bakar mısınız? İçinde şunlar da var. Bir saniye. Az önce bir kağıt görmüş. Ah, bakın. Böyle şeyler yapıp yapıp koymuş. Şunların hepsini dışarı koyayım. Arkadaşlar Squid Game taşlarını bile koymuş yani. Şimdi bunları ayıralım. Şu şöyle. Oraya attım. <laughs> Bayağı özensiz şekilde. Kağıtları şuraya koyalım. Şuraya. Bakar mısınız? Kurabiye yapmış. Ah! Şunları şöyle. Şöyle atıyorum hepsini. Bakar mısınız? Yeşil kağıtlarımı bile kesmiş. Arkadaşımdan almıştım. <gasps> Sticker'ı kesmiş, böyle yapmış. Neyse ben bunu kullanırım. Şunları hatırlayanlar var mı? Buna tam 20 lira verdim. Ve şu an cepte 20 TL daha var. Pazartesi günü alacağım da kapatamıyorum. Kapanmıyor. Aa! Kapatıp geleyim. Zar zor da olsa kapatmayı başardım. Şimdi bunları kalemliğin içine koyacağım. Bunları da çöpe atacağım. Bunu da koyacağım tabii ki de. Hemen koyduk. Ve kapatma çabası. Kapatmaya çalışmacalar. Aa, süre bitiyor. Şimdi bunları çöpe götürelim. Getirdim. Bunu da kardeşim ve yeğenim yaptı bu arada. Ortak bir çalışma. Şimdi geri dönüyoruz. Bu kadar değil. Bay bay.